O zorun boyunda Osman Gazi vardı başında. bin iki yüz doksan dokuz yılında Osmanlı Devleti doğdu sonunda.
Osmanlı'nın ilk padişahı geldi ve Bizans'ı sarstı. Kalelerini tek tek aldı. Bizans anlamadı, şaştı kaldı.
Dil din ayrımı hiç yapmadı. Ahilerin desteğini çoktan aldı. İlk bakır parayı bastırdı. Tekfur'un kızını kaçırdı.
Osman oldu, Orhan geçti yerine. Bursa'ya selam olsun yeni başkente. Çevirdi orduyu yaya musalleme, Bizans yendi Maltepe'de.
İznik, İzmit alındı gördün mü? Bizans çıldırdı duydun mu? Daha dur başındayız yolun, kırılacak daha kolun kanadın.
Taht kavgası çıktı Bizans'ta. Bu da fırsat oldu Orhan'a. Orhan yardım etti onlara. Cimbe'yi aldık işte sonunda.
Böylece ilk kez Rumeli'yi geçtik. Fetihler için burayı üst ettik. Durmaz artık Osmanlı, savulun. Bizden söylemesi koruyun.
Karesi de katıldı Osman'a. A T S B başladı bununla. Geçti artık Osman'a donanma. İhtiyacımız var deryaya kaptana.
Medrese açıldı, kuruldu tersane. Subasiler de geldi, duydun mu göreve? Hey Bizans, bizi oradan seyre de Osmanlı döndü beylikten devlete.
Bizans korkuyor bence haklı.
Bizans korkuyor bence haklı.
Başarının ardında neler saklı.
Başarının ardında neler saklı. İman gücü derler buna.
İman gücü derler buna, iyi dinle.
İyi dinle, daha konuşacaklarımız var senle.
Daha konuşacaklarımız var senle.